I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion.
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bugün artık mevsimimize uygun yazlık örgülerimizi yapıyoruz bundan sonra. Yine bir yazlık örgü çalışmamız var. Gördüğünüz gibi. Yapımı çok keyifli, hızlı da ilerleyen bir örnek. Biraz sadece dikkat ve takip istiyor. Hemen arkasına çevirelim. Önü arkası rahatlıkla bir kullanılabilir. İsterseniz bu şekilde arkasında kullanabilirsiniz. İsterseniz önünü kullanabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer hazırsak hadi hemen başlayalım. İlmek atarak başlıyoruz. Şu an elimde 25 tane ilmeğim var. Aynı anda çift şişe birden attım. Bunun nedeni ilk sırada hemen göreceksiniz. Birini çıkararak başlıyorum. Çift şiş atmam nedeni ilk sıra iki ilmeği bir alacağım. Tek şişte attığınızda ilmekler sıkı olduğu için iki ilmeği bir alamıyoruz. O yüzden çift şişe birlikte attım. İlk ilmeğimi, tek ilmeğimi bir tane ters ördüm. Bundan sonrakileri hepsini ikisini bir alıyorum. Ama ters örerek alıyorum ikisini bir. Bu şekilde bütün ilmeklerim yarıya düşmüş olacak yani. İkisini bir ters olarak alıyorum. Kesme yapıyorum. Ama ters örgü kullanarak. Ta ki son iki ilmeğime gelene kadar. Son iki ilmeğimi tek tek örüyorum. Kenar ilmeğim çünkü bunlar. Böylelikle ilk sırayı tamamlamış oldum. Çevirdim. İkinci sıradayız. Bu sırada düz örgü kullanacağız. Kenar ilmeğimi ördükten sonra bir tane düz ördüm, bir doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. Şimdi az önce eksilttiğimiz ilmekleri yerine koyuyoruz. Bir düz, bir dola şeklinde sırayı da tamamlıyoruz. Bir doladım, bir düz ördüm, doladım, düz ördüm, doladım ve son kenar ilmeğimi de düz ördüm.
Şimdi tekrardan ön yüzdeyiz. İpim yine arkada. Düz örgü olarak devam edeceğim. Kenar ilmeğimi ördüm. Örmeden alırsanız kenar ilmeklerini örmeden alabilirsiniz. Bundan sonra, çünkü burada da bir tane tek örüyorum ya, onlar karışmasın. Bir düz ördüm. Burada bir dolamam var. Bir doladım. Buradaki dolamayı bıraktım. Bir düz ördüm. Doladım. Bu alttaki dolamayı açtım. Bir düz ördüm. Üstten doluyorum. Alttan açıyorum dolamayı. Doladım. Ve alttaki dolamayı açtım. Bir düz ördüm. Doladım. Alttakini açtım. Bir düz ördüm. Doladım. Alttaki dolamayı açtım. Alttakini açtım. Ördüm, doladım. Alttaki dolamayı açtım. Ördüm, doladım. Alttakini açtım. Ördüm, doladım. Alttakini açtım. Ördüm, doladım. Alttakini açtım. Ve son kenar ilmeğimi de örüyorum. Şimdi buraya kadar böyle örgü ördük. Döndürdüm. Şimdi ipimi tekrar kendimden yana alıyorum. Ters öreceğim bu sırayı. Geri dönüş sıramı hepsini bu sefer attığım ilmekleri açmadan tersten örüyorum hepsini. İpimin tellerine dikkat ediyorum, ayrılma yapmasın. Ve bütün ilmekleri tersten ördüm ve ilmeklerim aynı sayıya tekrardan geri gelmiş oldu. Arka yüzünden ters örerek geldim. Şimdi ön yüzdeyiz. Örnekli sıramız bu kadar. Bir sırada git gel ters haroşa öreceğiz araya. Ama önce ipimizi alalım. İpim önde. Ters olarak bir sıra git gel yapıyorum. Bu ajurlarım arasında bir diş haroşamız olmuş olacak böylelikle. Tekrardan örneğimize başından başlayacağız ondan sonra.
Örneğimizin yarısı kesme ve arttırma olduğu için, yani ilmeklerimiz yarı sayıda olduğu için kolay ve hızlı yürüyor. Yani yapımı çok uzun sürmüyor, sıkmadan, baymadan çok rahatlıkla örebilirsiniz. Özellikle yazlık örgülerde çabuk biten örgüler daha tercih ediliyor. Tekrar ters olarak geri dönüşü de yapıyorum. Böylelikle örneğimi tamamlamış oluyorum. Siz isterseniz bu aradaki örgü kısmı, hani haraşo kısmını ben bir kere git gel yaptım ama siz daha fazla da arttırabilirsiniz bunu. Ajurlu kısmı daha seyrek olabilir. Kullanacağınız yere göre esneklikler sağlayabilirsiniz. Evet, örneğimi bitirdim. Şimdi şöyle ön yüze de geçelim, döndürelim. Tekrardan aynısını yapıp ikinci örneğe başlamış oluyoruz. Hemen başlayayım ikinci örneğe. İpimi kendimden tarafa aldım. Bir tane kenar ilmeğimi ister örmeden alın, ister ters olarak örerek alın. Bundan sonra hemen ön yüzden keserek alıyorum. İkisini bir, ikisini bir keserek alıyorum ve aynı işlemleri tekrarlıyorum. Şimdi ben devam edeyim. Videonun sonunda görüşelim. İşte geldim. Bence yaz için harika bir örnek oldu. Umarım siz aynı şeyi düşünüyorsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.